Bugün 2021 Şubat Pazartesi, küçük esnaftan merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzda karşınızdayız. 2 ay sonra anca çekebildik videomuzu. Sorunlarımız çok büyük. Derdimizi buradan paylaşmak istiyoruz. Kendim de vergi mükellefiyim. Adı üstünde, yani YouTube'daki kanalımızın adı da Küçük Esnaf olduğu için kendim de küçük esnafım ve küçük esnafın sorunlarını size paylaşacağım. Ve bugünkü en büyük sorunlarımızdan birisi de, küçük esnafın sorunlarından birisi de kredi faiz oranlarındaki ciddi artış. Arkadaşlar şu an 2.20'lerden kredi veren bankalar var. Özel bankalar şu an 2.20'den veriyor. Devlet bankaları 1.90 olduğu söyleniyor. Yani burada çevremizdeki sabah tavla atamıyoruz pandemi dolayısıyla ama çay içtiğimiz arkadaşlarla konuşuyoruz. Devlet bankaları 1.90'a kadar çıkmış durumda. 2 olan bile var. Özel bankalarda 2.20 oranını, 230 oranını gören bankalar var. Kredi politik faiz oranları. Hal böyle de olunca esnafa ek bir maliyet getiriyor. Ek maliyet dediğimiz öyle 3-5 falan değil ha. Çekeceğimiz 20 bin liranın ödemesi 32-33 bin lira oluyor. Çok büyük rakam. Yani bildiğiniz tefe tüfe olayı gibi bir şey yani. Tefecilerin eline mi düştük abi gibi muhabbetler dönüyor. Hal böyle olunca da biz ne yapmaya çalışabiliriz? Bu yüksek faizden nasıl kurtulabileceğimizin size bir yolunu anlatacağım. Bu yollardan birisi bilindiği üzere zaten kullanan arkadaşlarımız da vardır. Esnaf kefalet kooperatifleri. Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şu an esnaf kefalet kooperatiflerinin politik kredi faiz oranları 0.85. Şu an hiçbir bankada bunu bulamazsınız. Yani araştırın, bundan daha ucuza veren bir banka yok. Tabii bu kooperatifin amacı esnafın alacağı yani yatırım yapmak için veriyorlar ama kesinlikle böyle bir şey olmuyor tabii ki. Esnaf nerede kullanıyor? Valla borcu borçla döndürüyor. Yani inanılmaz borçluyuz arkadaşlar. Borcumuzu da borçla döndüreceğiz. Yüksek faizden döndüreceğimize böyle bir yöntem var. Bundan size bahsedeceğim. Peki esnaf kefaletten kredi nasıl alabiliriz? Bunu size anlatacağım. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Çekeceğimiz miktarlara göre iki yolunu anlatacağım size. Eğer 30 bin liraya kadar kredi çekiyorsanız bunu kefilsiz, tabii kefaletin sizin ve sicilinizin durumuna göre 30 bin liraya kadar size kredi veriyorlar. Bir ay, yani her ay ödemeli, 3 ayda bir ödemeli, 6 ayda bir ödemeli veya yılda bir ödemeli, 4 veya 5 yıl Aralıklı faiz oranlarıyla kullandırılabiliyor. 5 yıl çok uzun bir süre gözükse de hayatta çok çabuk ödenip geçiniyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Peki bu birinci çekebileceğimiz tutar. İkinci çekebileceğimiz tutar 200 bin liraya kadar olan limitli kredi var. Peki bunu nasıl alıyoruz? Bunu kooperatif bulunduğu merkezdeki kooperatifinize gidip başvuru evraklarını alıyorsunuz. Tabii kesinlikle sizden taşınmaz istiyorlar arkadaşlar. Taşınmaz ipotek istiyorlar. Taşınmaz ipotek vererek sicilinizde temiz ise bir sorun yoksa 0.85'ten bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu bulunduğunuz merkeze giderek başvuru yapabilirsiniz. Peki kefalet kooperatiflerinin verdiği kredi bize ne gibi faydalar sağlıyor? Birincisi arkadaşlar, her aya ödemek zorunda değilsiniz. İkincisi şöyle de bir durum var. Şimdi daha önceden esnaf kefaletten, kooperatiflerden çekmiş olduğumuz krediler şu an ertelenebiliyor veya diğer taksitlere yayılabiliyor. Yani tabi bunu kim yapıyor? Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle yapılıyor. İşte biliyorsunuz mesela bu ay daha bankalara gitmemiş yazı ama bilindiği üzere ertelendi kredileri. Bunu mesela kaç yıl çektiniz? Bir sene ödediniz, daha önünüzde 4 yıl var. Bu ay ödemenizi size geri kalan 4 yıla vade farkını bindirerek taksitler halinde yayabiliyorlar. Böyle de bir imkan var. Bence bu tarz kredileri kullanın arkadaşlar. En azından şu dönemi, şu pandemi dönemini atlatana kadar bu kredileri kullanmalıyız. Diğer uygun krediler var mı araştırıyorum ama ne yazık ki şu an uygun kredi yok. Yani Nisan'a kadar uygun kredi gözükmüyor. Ta ki ne zaman uygun kredi kullanabileceğiz? Araştırmalarıma göre Haziran ayından önce kredi faiz oranlarının düşeceği tahmin edilmiyor uzmanlar tarafından. Biz ekonomist değiliz. Bunu onu baştan bir söyleyeyim. Haziran'a kadar da ne yapacağız arkadaş? İş yok, güç yok. Bağkurumuz var, vergimiz var, kiramız var, o var, bu var. Bitmiyor zaten. Her gün bir ödeme. Yani işi kebap olanlar için söylemiyorum. Gıdacılardan söylemiyorum ama onlar da ağlıyor bizim gibi. Yani bizimki bu ara normal bir ağlama da. Hani esnaf ağlıyor, işi yerinde belli etmiyor muhabbeti değil arkadaşlar. Hakikaten durumumuz vahim.
Onun için de Haziran'a kadar eğer böyle bir paraya ihtiyacınız varsa, borcunuzu da daha önce çekmediyseniz bunun kefalet kooperatifteki kurum yetkilileriyle görüşün, başkanlarıyla görüşün. Ellerinden gelen yardımı yapıyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Puanınız düşük olsa da şu an pandemi dolayısıyla eğer çok bir ödemenizde sıkıntı yoksa duyduğum kadarıyla kredi veriyorlar. Yani bu konuda devlet de destek olmaya çalışıyor. Bunu kaçırmayın derim. Borcu borçla kapatırken bankaların elini, yani daha doğrusu kucağına düşmeyin. Yani daha önce çektiğiniz kredi var. Biri ondan çekmişsiniz. Şimdi size kredi verecekler 2.20'den. Daha doğrusu yapılandırmaya girmeniz istenirse 2.40'a kadar çıkıyor. 2.40 demek zaten ödeyemiyorsun. Ödeyemediğin için sana bir faiz bindirdiler. Yapılandırmaya giriyorsun. Yeniden dosya ücreti, şu bu ücret farkı giriyor. Bir de 2.40'dan veriyor. Yani normalde şu an satışı atıyorum 2.20, 2.10. Sana bunu diyecek ki 2.30'dan öde, 2.40'dan öde, atıyorum 2.20'den öde diyecek. Bundan da bir kazık yiyeceğiz. Onun için arkadaşlar buna hiç bulaşmayın derim. Yani böyle bir çekme imkanınız varsa gidin. Deyin ki ben 3 aydan 3 aya ödemek istiyorum. Şu işi yapıyorum. Al kardeşim, muhasebeden aldığım hesap özetim de bu. Yıllık kar marjlarım bu. İpoteğim var. 200 bin lira ver kardeşim. İpoteğimin yeterlilik varsa, sicilinde de kötü bir durum yoksa bundan çekin. Kefalet kooperatiflerinden çekin. 6 ayda ödeyemediğiniz bir şey oldu. En azından karşınızdaki bir devlet yetkili kurumun, devlet kurumunun yetkilisi olduğu için bu kadar faiz oranları yani bilmiyor üzerine. Bunu biliyorum ve kanamici değiller. Devlet destekliler. Bence kefalet kooperatifteki kredilerden en kısa sürede yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Ve ikinci yayınımızdan size aktaracaklarım bu kadar. İlerleyen yayınımızda kooperatifteki başkanla da görüşebiliriz. Bu kredileri de size anlatabilirim. Esnaf odalarıyla görüşebilirim. Esnaflarla görüşeceğiz. Röportajlarımız da olacak. Şimdilik ikinci yayınımdan sizlere veda ediyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni bir kanalız. Daha abonemiz yok. İzlenme sayımız düşük. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Takip etmeyi unutmayın.